Aa, ta nereye gidiyor?
Barajı geçiyor musunuz ya?
İşte oyunun kaderini değiştirecek hamle şurası. Bak.
Allah!
Bak ya. <laughs> Arabanın arkasında maşallah yazıyor değil mi İsa?
Aynen aynen.
Sen de görünce hatırladım arabayı.
Ben şeyi öldüreceğim. Anam sağ ol.
Aa maşallah.
Ay az daha kaçıyordun ha.
<laughs> Maşallah İsa.
Hilmi sakın, Hilmi sakın.
Seni geçeceğim Melihcan. Benim arabanın hızlanışı iyi. Ah!
Benimki de iyi ama ben
Ah! <laughs> Kalanını birazdan okuyalım. Çünkü kazanmamız gereken bir oyun var yani.
Sprint. Hadi bakalım.
Lamborghini var yanında. Kim o?
Osman bu tip ne ya?
Ne var abi?
<laughs>
<laughs>
Ben son bak bak nasıl öne geçiyorum.
Bu checkpoint deme, checkpoint deme.
Bak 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 bak. Evet, checkpoint'li.
Checkpoint abi.
Bak
Oğlum bu araba ne
Çekilin,
bak bak bak.
lan?
çekilin, çekilin, çekilin.
Kardeşim canavar yaptım diyorum sana ya. Canavar canavar. <laughs>
Oğlum herkes geçti lan beni.
Abi Fiesta'ya
Lan hiç
Ha.
yetişemiyorum, bu ne?
sorma bana ya.
Çekilin lan.
Adamlara bak.
Çekilin lan.
O virajda sizi geçerim ama sonuncuyum ya.
İnşallah ben kötüyüm ya.
Oy lan yavaş olun burada. Ama
Lan burada yavaşlayayım. O kadar da hızlı değil araba. <laughs> Ha.
Hilmi? Osman Hilmi'yi vur, Hilmi'ye vur.
oğlum duvara.
Lan duvara çarptım ben ya.
Çekilin lan.
Taha kardeşim aynı takımdayız.
Veysel abi bizden miydi ya?
Veysel abi bizden.
Evet.
Aynen.
Aynı takımda mıyız?
Sonucu biz abi.
Aynı takımdayız. O yüzden seni hiç rahatsız etmeyeceğim.
Abi bu ne?
Tamam, sıkıntı yok ya.
<laughs> Hilmi ben de git.
Ya Osman abi
Yetişebilirsen rahatsız eder.
Bu lafı demeyecektin Taha.
beni attı kendi de.
Çok sinirlendim şu an.
Kanka. <laughs> Gene gittim.
Hayır, yoldan çıktım.
Aa Taha! Taha nereye gidiyor?
Tamam abi, elimi saf dışı bıraktım.
Revaz! Revaz!
Ya Osman hiçbir şey demiyorum abi ya.
Aa bizim takım satışa geçti bir anda ya.
Ben de.
Tete orayı yol değil Tete.
Farkındayım yol olmadı.
Tete şarampole yuvarlandı abi ya.
Abi bu FPP de çok zor oluyor ya.
<laughs> PPP mi yarışıyorsun sen?
Aynen.
O çok güzel. Tete'ye ben yetişirim.
Allah'ım yarabbim ya.
Olur.
Yani umarım.
Fark açıldı değil mi? İyi, şuraları rahat dönelim risk etmeden.
Abi sen beni rahatsız etme diye yaptım ya.
Eyvallah eyvallah.
Ensendeyim o. Suat ensendeyim senin.
Ensemde misin?
Yok yok, çok uzaktalar.
Bir kalk, bir şey kontrol noktası kaçırırsan geçtim seni bu arada.
Ha o zaman tamam, geçemedim. <laughs> Hayır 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 hayır. Çok güzel.
Hayır. Kötü yere çarptım.
Veysel abi çok iyisin Osman, Tete'ye geçmen lazım.
Biri geliyor arkamda.
Veysel abi.
Hayır, çok kötü çarptım.
Lan ben birinciliğe geçince ben kötü sürmeye başladım. Niye böyle oldu ya?
Veysel abi ben sendeyim.
Gel gel.
Allah çarptım ben ya. Çok kötü oldu bu.
Çok güzel, çok güzel. O zaman rahatız, tamam. Bak hele ya, şeye gidiyor, markete gidiyor gibi gidiyorum şu an ya.
Arkadaşlar.
<laughs>
Abi herkes birisini saf dışı bırakırsa kazanırız. Ben Hilmi'yi bıraktım.
Tete. Tete birini geçersen şu an biz mi kazanıyoruz?
Efendim.
Aynen.
Ya geldim geldim mi?
Kaybediyoruz.
Ah be.
Tete birini geçmen lazım.
Hayır.
450.
Allah.
Veysel abinin sesindeyim.
Veysel abi çok sağ sol yapıyor. Veysel abi çok sağ sol yapıyorsun.
Şöyle bir şekilde bitirelim. Tete geçmen lazım kardeşim.
Aa, yetişemem ona ya.
500'e 450.
Güzel güzel.
Bravo takım, bravo, işte bu, işte bu.
Abi şarampole yuvarlanma işi kötü oldu ya.
Osman sen neredesin?
<laughs> Ya Osman senin araba niye öyle
Nasıl abi? Nasıl? <laughs>
<laughs> Senin arabayı niye böyle yaptık ki ya?
Ya.
Puan 100 puan.
Ben buradan takımımı kınıyorum. Özellikle şarampole Lamborghini ile uçan Taha'yı. Abi gözümün önünde <laughs>
Yani
Ben <laughs> şarampole uçmadım ya, dağa tırmanmış.
uçtu gitti sonra. <laughs>
Serbest gezinti.
Veysel abi serbest bu. Kısa yolları falan kullanabilirsin.
Bu serbest. Aynen
Abi
Arazi
kullandım.
dümdüz dümdüz gidebiliyorsun yani.
marazi.
Aa, tamamdır.
O zaman TPP'ye geçiyorum tekrar.
Aa, burada tamam ya. Burada işler bizim lehimize. Ben söyleyeyim size.
Haydi bakayım.
Burada iyi, biz güçlüyüz serbest yarışlarda.
Analiz iyi yapar Suat burada.
Analizlerimiz güçlü.
TT'yi tutuyorum ben biraz. TT'yi tutuyorum. TT'yi yavaşlattım biraz, bir şeyler yapın.
Abarı.
Arkadaşlar TT'yi durdurabildiğim kadar durdurdum. Bir şey yapın artık. Takım.
Aman.
Osman sen yarışsana.
Elimden geleni yapıyorum.
Amanın amanın.
Dağda güçsüzüz.
Kötü yok.
Çok güzel, çok güzel.
Durdurdum, durdurdum, durdurdum.
Bir şekilde yolu bulduk.
TT saf dışı.
Abi bu nasıl bir yerdir?
Burada yola gidebiliriz.
Hayır.
Burada yola girelim. Çok güzel.
Lan TT.
Yola gel Suat.
Vur bir tane.
<laughs> Şöyle yola geldi. <laughs>
İşte böyle yola gelirsin.
Burada... Aa! Lan sen kimsin? Neyse bizi yavaşlattı. Keskin yön düştü zaten. Şu an normal gideceğim. Çünkü Melihcan'ın çarpacağını biliyorum
Allah ağaca çarptım.
Abi bir şeyler oluyor.
derken.
Benim internete bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Şimdi
Arada araba
Evet sen de ışınlandın
çıkabiliriz.
yavaşlıyor, bir anda hızlanıyor.
ya.
Laglanma mı oluyor?
Aha.
Onda lag var.
Tamam, buralar düz arazi analizlerime göre.
İnterneti niye ama niye öyle oluyor?
Allah belanı vermeyecek ya.
Çok güzel. Bravo.
Kaçım dördüncüyüm.
Hesapladığımız hareketler.
Hilmi'yi geçmem lazım.
Koyunlar çekilin.
Oyunlar. <laughs>
Tam planladığımız gibi gidiyor her şey.
Ya yapma yapma be.
Çok güzel. Ben bayağı Allah'a emanet gidiyor gibi hissediyorum ama.
Ben gene çarptım.
Ay ağaca çarptım. Fena çarptım ağaca.
Hilmi!
Ya biz de Osman çok kötü ya.
Hilmi!
Hayır.
Ya oğlum!
Araba dönme.
Tamam. Ulan kusursuz gidiyorduk ya. <laughs> Nazar değdi.
Hilmi bir ağaca çarpsana. Hilmi ağaca çarp.
Turn mü left? Nerede lan finish?
Melihcan geçmen lazım.
Ha.
Veysel abi birazdan üstünden bir tane araba geçecek.
Allah'ım.
Yuhuu diye.
TT senin de üstünden bir araba geçecek birazdan.
Böyle bitirin. Hilmi sakın geçilme.
Ya Melihcan geçti ya.
Ta 3 de bize yarıyor. Şu an 653 750 200.
Aa ağaca çarptım.
Bravo, bravo. Tamam.
Lan nereye geldim lan?
Net net.
Lan Melihcan bura neresi?
Lan nereye geldik? Sıkıştırdım ben.
Ya ağaca çarptım ya.
Net bizde bu el ya.
Osman çıkamıyorum.
TT. Lan burada.
<laughs>
Lan Hilmi çıkamıyorum.
Allah ikinci oldum.
Helal be. 750 200 etti.
Aa Hilmi lan.
Hayır.
Evet, izle olsa keşke de.
Yolu görmüyor. Oh be.
Abi ağaca çarptım
Helal takım.
Hilmi ile evin içine girdik.
ya.
<laughs> Araba nasıl Hilmi? İkinci olmuş bak Hilmi'de.
Araba güzel.
Araba canavar canavar.
1-1. <clears throat> Baran AXBXCX ilk ayını kutlamış. Monix V1 ilk ayını kutlamış. Bilal Suna 5. ayını kutlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar cümleten. Steam'den mi aldığınız oyunu öğrenebilir miyim acaba diyor Zaudern. Aynen öyle. Steam'den aldık kardeşim. Herkes de Steam'de şu an. Fısıltı 5. ayında. Merhaba güler yüzlü insan, neşeniz bol olsun. Cümlemizin inşallah Fısıltı, eyvallah. Birazdan yine devam edelim.
Checkpoint değil mi bu?
Evet, bu checkpoint'li 3 turluk yarış.
Checkpoint abi. Dümdüz yok.
Pointleri check edeceksin Veysel abi.
Evet.
Abi burada Suat'ın çarı hızlı ya.
Tamam.
Benim hızım düşük. Kalkışım iyi bir tek.
Ya. Berkay'ı merak ediyorum ya. Berkay ne yapacak bu arabaya karşı?
Berkay'ın 500 basan bir Ferrari'si var ya.
Deme ya. <laughs>
O bunu abi herkes geçiyor ya.
Bak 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 bak, hop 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 hop.
Rakipten destek alma yok.
Melihcan.
Hayalet herkes.
Niye öyle kötü döndün ya?
İyi lan bu dönüş. Bence iyi yani bunlar.
Sen çekil bakayım şöyle. Eyvah. Ne oluyor lan sana? <laughs> Işınlanıyor gözümün önünde ya. Sen bir çekil bakayım şöyle. <laughs>
Veysel abi.
Oy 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 lan, kaç kişi var arkamda?
Allah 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 Allah.
Lan ne oldu lan?
Veysel abi çok iyi Veysel abi.
Ne oldu lan bana?
Bu benim işime yaradı.
Yardır.
Bu benim işime yaradı. Melihcan saf dışı kaldı.
<laughs> Melihcan'ı da yuvarladım arkaya.
Oğlum ben Suat'ı düşürdüm.
Eyvah.
Hilmi seni döndürdüm.
Lan!
Taha dümdüz girdi.
Abi niye?
Eyvallah.
Lan niye benim içimden geçti herkes? Ben kesmek istedim önünü.
Çivileme dalıyorum çivileme.
Veysel abi
<laughs>
Veysel abi arkadan
onlara vurman lazım. Veysel abi onlara vurman
Bak Taha tekniği.
geliyorum Veysel abi.
lazım.
Taha tekniği.
Ah be.
<laughs> Dümdüz.
Çok güzel Veysel abi. Durdurdum ikisini, durdurdum Veysel abi. Sür.
Eyvah, 2-3 gene kaybediyoruz.
Suat'a yetişemiyorum ki.
Ya nasıl geçtiler öne ya?
Suat'a çivileme. Ha böyle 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 çok güzel Veysel abi.
Oy Veysel abi.
Çok güzel.
Süpersin Veysel abi.
Veysel abi şu an çok sinirlendim Veysel abi.
Veysel abi yiyeceğim ben Suat'ı.
Almam.
Suat'ı yiyeceğim.
Almam.
Yiyemedim.
Ne?
<laughs> Takım.
Şimdi yedim.
Eyvah.
Şimdi yedim Suat'ı.
Eyvah. <laughs> Sen gene gitme abi.
Hayır.
Ama ben kaybettim ama.
Çok güzel, çok güzel.
Ya abi adamın arabası çok fena hızlanıyor ya.
Arkadaşlar ben sıkıntı çekiyorum. Takım.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz, arkandayız Suat.
Ben sonuncu oldum abi.
Çok güzel.
Hadi be Veysel abiye vuramadım.
Güzel, burada farkı açtık. Son tur, son tur.
Geliyorum Suat da. Hızlanamıyorum seninki kadar. Şurayı iyi dönmem lazım.
Veysel abi görüşürüz.
Burayı kötü döndüm. Veysel benden iyi döndü.
Abi ya hızlı.
Ya İlmi.
Abi ben Suat'la uğraşacağım diye hep geri düşüyorum ya.
Ya önümü kesti İlmi.
Çok güzel.
Lan.
Tamam, bu şekilde biz kazanıyoruz Hilmi. Sakın Taha geçirtmeyin. Bravo. Veysel de beni...
Geçirse de gezegen kazanıyoruz.
Tamam.
Osman çok kötü oynuyor ya.
Kanka sonuncusun. Bakıyorum.
Ben ama Suat'ı düşürmek için sonunculuğa düştüm.
Ne yap?
Osman yarışta mı ya?
Sonuncusun.
Ama sen diğer yaşlarda da sonuncuydun.
Şöyle yapalım.
Sonuncusun bakıyorum.
Kötü oynuyordu.
Ya bu çok kötü oldu.
Oy 20 yakın bana. Gerçi 20 bizden ya.
Ya son turda
Tamam, elimi orada bırakmaz.
Tamam ikinciyiz ya.
Hadi bakayım. <laughs>
kötü döndük ya.
Abi bir kere dönüşte çarpmayın.
Osman çok kötü oynuyor. Allah'ım.
Ama o dönüşler çok kritik yani. Orada mesela yandan vurma olayı çok güzel. Taha tekniği mesela az önce yaptı. Dümdüz mesela. <laughs> Ya biz yanı çevirip vurduruyor. Hani oradan geri kalkacak. Taha dümdüz.
Yo çivi gibi girdim valla. <laughs>
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Bu arada yayını açmadan önce Need for Speed Carbon'un şeylerini izledim. Harbiden çok güzel yapmışlar ya. Kenji, Wolf, bir de Darius muydu isimler? Angie. Bak dördünün ismini bile hatırladım. Böyle hikaye kurgu, sokak yarışları. O oyunda efsaneydi ya. <clears throat> Bugün yine bir aklıma geldi, baktım ona yayından önce. Furkan TRGT 7. ayını kutlamış. İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum kardeşim. Hoş geldin.
Gene mi serbest gezinti?
Evet şu an serbest. 2-1 abi, bunu alırsak ümidiniz bitiyor, haberiniz olsun. Tam var ya, tam düz harita.
Su vardı.
Arazi abi, dümdüz araziden geçtim. Ağaç yok, bir şey yok.
Ama son kısım tehlikeli. Orada evler var. Orada bir analiz yaptım şu an ben. Tamam. Nereye gidiyorum mesela abi? <laughs>
<laughs> Lan takım nereye gidiyorsunuz?
Onlar şeyden doğru yerden gidiyor.
Bizim takım biraz...
Biz yanlış yerden gidiyoruz Osman.
Hayır.
Ben başka bir şey deniyorum.
Oy bura çok tehlikeli.
Osman bakıyorum arkada.
Arkadaşlar burada çok ağaç var. Abo Veysel abi. Geliyorum. Hemen ensendeyim abi.
Çok kaydım ya, çok kaydım ya.
Takım çok iyiyiz, böyle devam.
<laughs> Sonuncusunuz lan.
Düştüm ben de ağaca çarptım ya.
Ben geçeceğim birisinin ikisini.
Burada su var.
Nerede su var lan?
Suat'taymışsın.
Abi ev çıktı bir anda önüme ya.
Benim aracı geçiyor musunuz siz ya?
Turn left. İşte oyunun kaderini değiştirecek hamle şurası. Bak bunu şimdi yanılacakları noktaya izleyin. Hafif hafif bu taraf bak. Tam ora değil, hafif şu taraf.
Allah!
Bak ya. <laughs> Analiz.
Veysel abi beni ezdin.
Lan ne oldu? Suya girdi benim araba ya.
Ay ben nereye geldim? Yanlış analiz.
Lan araba nereye gitti?
Abi rally pistini kim koydu buraya?
Lan buraya suyu kim koydu aslında? <laughs>
Ya ters döndü araba ya.
Baba birinciyim ben.
Arkadaşlar bu turu kaybettik ya. Ya analiz yaptıydım o kadar.
Güzel güzel.
Kendi analizime düştüm ya.
Ne oldu lan?
Ya ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Analiz analiz kardeşim. Bir şeyler diyordun. Bir şeyler diyordun orada.
<chuckles>
Allah Allah.
Yalnız çok kritik şu an Osman. Yine dördüncü olmuşsun bak.
Yani Allah Allah.
<laughs> Kafayı taktı Osman'a, kafayı taktı.
Lan kazanıyor hala diyor ki dördüncü olmuşsun diyor ya.
Kardeşim takımda sonuncusun.
Melihcan sana çok gıcık oldum oğlum. Bak haberin olsun. Sana çok kinlendim şu an.
Kardeşim takımda sonuncu sensin.
Sana şu an çok kinliyim. Haberin olsun.
Allah Allah.
Oğlum aynı takımda, aynı takımda.
Bana ne?
Hareketlere bak, hareketlere. Şu kim, sağdaki kim? Veysel abi.
Benim. <chuckles>
<laughs> Senin arabanın arkasında maşallah yazıyor değil mi Veysel abi?
Aynen aynen. <chuckles>
<laughs> Sen de görünce hatırladım arabayı.
Ben şeye aldıracağım. Anam sağ olsun.
<chuckles>
Veysel abi inşallah bizim önümüzde başlar ya.
<chuckles>
Maşallah yazıyor arabasının arkasında. Bak dikkat edin siyah.
4x 4 çabuk ne lan?
Şey bu çok engebeli suya muya girip çıkacağım.
Hadi ya, bizim arabalar kötü.
Oo, çift tur.
Burada şeyi Fiesta.
Bizimkiler de kötü değil mi suda, haberin olsun.
Hmm. Hangi arabayı ya usta?
Değil mi?
<laughs> Hepsi yavaşlıyor.
Uçmalı kaçmalı ya bu.
Ya abi arkamda olan tek araba Veysel abim ya.
Aynen sağımdasın.
Çekilin bam.
Abi arabalara bak. Gıcık gibi.
Yol ver, yol ver. Fiesta'ya yol ver.
Çekilin çekilin çekilin. Allah Allah. Toprak yolda biraz sıkıntı çekebiliriz.
Oy çok Subaru iyi burada ya. Veysel abinin arabayı iyi bu yolda.
Aa maşallah.
Ay az daha kaçıyordun ha.
<laughs> Maşallah Veysel abi.
Hilmi sakın, Hilmi sakın.
<chuckles>
Hilmi biliyorsun yapman gerekeni kardeşim.
Neyi yapayım bile?
Hayır Hilmi, bu değil yapman gereken, bu değil. Maşallah çekil şuradan.
<chuckles>
Tamam. Sen bir çekil bana Veysel abi.
Ya hızlanışını var ya, geliyorum lan.
Veysel abi geçmen lazım.
Abi.
Ta. Abi Melihcan uçtu ya.
Onlar dedim ama onun arabası iyi diye.
Bura biraz bize counterlayan harita geldi.
Bizim arabalar yere alçak.
Bengi de alçak, alçalttırdım ben bile bile.
Ya işte her arabanın artı olduğu yer var.
Alçalttırdım.
Bundan öncekilerde de biz avantajlıydık ya.
Makaslarını mı kestin?
Benim araba da bayağı iyiymiş burada.
Osman sen yine sonuncu.
Ha çekil daha çekil daha.
Burada suya girmeden bak şurada Melihcan takla atacak.
Allah. Ben yetişemiyorum bu arada ya.
Melihcan en sendeyim kardeşim, hata yapma.
Az daha yapıyor. Yapmış bile olabilirim şu an. Yaptım.
Oy Melihcan'a yetiştim, Melihcan'a yetiştim. Gel bom lan buraya. Gel buraya. <laughs> Ay.
Gelme, gelme.
Son tur mu lan?
Sağ ol kardeşim.
Ne demek, ne demek?
Çok kötü oldu bu. Lan nereye gidiyorsun?
Aha aha aha, çok güzel. Albam. Hayır.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Lan lan lan.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Seni geçeceğim Melihcan. Benim arabanın hızlanışı iyi. Ah!
Benimki de iyi ama ben dışarıda kaldım, dışarıda kaldım.
Ah! <laughs> Checkpoint'i kaçırdı.
Seni de durduracağım. Seni de durduracağım.
Arkadaşlar Melihcan bayağı düştü.
Gel buraya, gel.
Melihcan bayağı düştü. Geçersiniz.
Ya nasıl geçersin?
Taha geçti ama düştü.
Veysel abi. Hadi daha.
Oğlum şeyi kaçırdım ya.
Hayır.
Veysel abi geçiyor.
Veysel abim beni
Abi checkpoint'i
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
geçmemesi lazım.
kaçırdım ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Veysel abi gittim seni kenara.
Süper be.
Evet Melihcan, seni dinliyoruz kardeşim.
Aldık aldık.
Abi bak. Veysel abim kaçırdı. Ben kaçırdım. Ona rağmen Osman bizi geçemedi.
Osman zaten
Kanki bak, araba adamın arabası ya aldığımız şeylere çok ters demek ki. Bu kadar geride kalmaz. Biz dün de yaşadık.
Ya kardeşim bu kadar kötü oynanmaz ya.
<clears throat>
Veysel abi yoldan çıkardım.
Ben de Melihcan'ı çıkardım kardeşim. Müthiş bir takım oyunu.
Evet evet.
Ya Suat'ın ensesindeydim normalde. Bir baktım şey oldu.
Yok oldu değil mi?
Checkpoint'i kaçırdım. O ara Tefe de geldi zaten.
Sen de mi? Ha, gerçi Taha seni çıkarttı değil mi? Tamam.
Ben soluna yapıştım, checkpoint'in dışına attım Veysel abi ya.
Aynen yan yana gidiyorduk.
Ben zor girdim içeri.
Mikrofonu Osman'a veriyoruz.
<laughs> Yorumlarını dinlemek üzere.
Mikrofonu Osman'da. Osman'a beni aynı takıma koyun lütfen. Ayrı takıma koymayın. Yoksa beni yiyecek.